Hikaye karaciğerin derinliklerinde başlar. Burada kan pıhtılaşması için hayati olan özel proteinler üretilir. Ancak onlar, görev için gerekli o son kritik parçadan yoksun, uyuyan savaşçılardır. Besinlerle vücuda giren K vitamini, bu uyuyan savaşçıların bulunduğu üretim merkezine gelir. O, her bir savaşçıyı göreve hazırlayacak o eşsiz anahtarı taşıyan bir usta zanaatkardır. K vitamini, her bir uyuyan proteinin üzerine son bir dokunuş yapar. Onlara kalsiyumu yakalayabilecekleri özel bir kanca veya kenetleme noktası ekler. Savaşçılar artık tamamen uyanmış ve silahlanmıştır. Aniden vücudun bir yerinde bir damar yaralanır. Bir gedik açılır ve kan sızmaya başlar. Vücudun acil durum sistemi tüm birimlere o anlık ve kritik alarm sinyalini gönderir. Alarmı alan uyanmış pıhtılaşma proteinleri derhal karaciğerden kan dolaşımına salınır. Bir acil müdahale ekibi gibi hasarlı bölgeye doğru hızla ilerlerler. Yaralı bölgeye vardıklarında K vitamininin taktığı o özel kancaları kullanarak kandaki kalsiyum iyonlarına kenetlenirler. Bu birleşme onları yapışkan ve güçlü bir hale getirir. Kalsiyuma kenetlenen proteinler bir araya gelerek hızla bir ağ örmeye başlarlar. Bu ağ, trombositleri ve diğer kan hücrelerini yakalayarak gedik üzerinde sağlam bir yama oluşturur. Örülen bu pıhtı ağı kanamayı başarıyla durdurur, gedik kapanmış, tehlike sona ermiştir. K vitamininin aktive ettiği ekip, hayat kurtaran görevini tamamlamıştır. Hikaye şimdi bambaşka bir yere, kemiklerin inşaat sahasına taşınır. Burada da başka bir uyuyan protein vardır. Kemiğe kalsiyumu yerleştirecek olan osteokalsin. K vitamini bu kez bir duvarcı ustasını göreve hazırlar gibi osteokalsini aktive eder. Ona kalsiyum tuğlalarını taşıyıp yerleştirmesi için gereken o sihirli tutkalı verir. Artık aktif olan osteokalsin, kandaki kalsiyumu alır ve onu doğrudan kemik matriksine, yani kemiğin iskeletine bağlar. Tıpkı bir duvarcının tuğlaları harçla sabitlemesi gibi, kemiği daha güçlü ve yoğun hale getirir. Nihayetinde K vitamini, bağlamanın mutlak ustasıdır. İster bir kanamayı durdurmak için proteinleri birbirine bağlasın, ister kemiği güçlendirmek için kalsiyumu iskelete. O, hem acil onarımı hem de kalıcı inşaatı mümkün kılan vazgeçilmez bir aktivatördür.